Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Karabük Milletvekili Sayın Cevdet Akay'a ait. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Kara parayla mücadele konusu, terörizmin finansmanıyla mücadele konusu çok çok önemli bir konu. 21 Kasım 2021 tarihinde Mali Eylem Görev Gücü yani FATF ülkemizi gri listeye almış. Sebebi de kara parayla mücadele ve terörizmin finansmanı konusunda yeterli mücadele etmediğimiz için. Tabii bunun da sebepleri var. Niçin? Ülkemizin cari açığının finansmanı için bilinçli olarak bu mücadeleyle ilgili olarak hareketler gevşetilmiş, rahatlatılmış. Bunun sonucunda da ülkemize uyuşturucu baronları, uluslararası çetelerin, örgütlerin elebaşları gelmişler, cirit atmışlar. AVM'lerde, caddelerde, sokaklarda dolaşmışlar ve kargaşalar yaratmışlar. Şimdi baktığımız zaman, bakın şurada bir listemiz var. Ülkemizde cirit atan bu uluslararası suç örgütlerinin listesi. 2016 yılından itibaren günümüze 26'nın üstünde böyle çetelerin birbiriyle savaştığı, çatışmaya girdiği ve ülkemizde cirit attığı tespit edilmiş. Peki, kara paranın finansmanı ve terörün mücadelesi finansmanı ile mücadele niçin bu kadar önemli? 1 trilyon 257 milyarlık faiz giderimiz var değerli milletvekilleri. Bu bizim genel bütçe büyüklüğümüzün %10'una, vergi gelirlerimizin de yaklaşık %14'üne tekabül ediyor. Biz cari açığın finansmanı ile ilgili olarak mücadele edeceksek bu faiz giderlerini aşağı çekmemiz lazım. Bunun için de gri listeden çıkmamız lazım. Gri listeden çıkmak için de bu mücadeleyi yapmamız lazım. Sayın İçişleri Bakanı ve Emniyet Güçleri Güvenlik Görevlileri operasyonlara başladılar. Güzel mücadele ediyorlar. Fakat bunun maliye politikası ve para politikası tedbirleriyle de desteklenmesi gerekiyor. Özellikle Sayın Şimşek'in ifade ettiği şekliyle burada söylemlerin eylemlere dönüşmesi gerekiyor. Biz bunun yapılmadığını görüyoruz. Görmeye de devam edeceğiz gibi görünüyor. Çünkü biz bu güveni tesis etmeden ülkemize dış yatırımcıların, uluslararası fonların, bankacıların güveni olmadan sabit sermaye yatırımlarını çekmemiz mümkün değil. Dolayısıyla da üretimi, istihdamı arttırıcı, ihracatı geliştirici yatırımları hayata geçirmemiz mümkün değil. Bunu bir an önce sağlamamız gerekir. Şimdiye kadar bu mücadele niçin yapılmadı? Çünkü biliyoruz ülkemizde yaşayan bu uluslararası suç örgütlerinin uzunca bir süredir arandığı belli.
Teşekkür ederim başkan. Bakın burada Kaliforniya Mahkemesi'nin, ABD Kaliforniya Mahkemesi'nin bir mahkeme kararı var. Buradaki Hakan Ayık'ın ve diğer bazı Türk çete liderlerinin ülkemizden bu operasyonları yönettiğine dair yaklaşık 3 yıl önce verilen bir karar bu. 2021 yılında verilmiş ama Avustralya tarafından da kırmızı bültenle aranan bir kişi bu. Niçin şimdiye kadar yakalanmadı? Yakalansaydı ne olurdu? Güven daha hızlı tesis edilirdi. Bunların üstüne gidilmeden, gerekli maliye politikası ve para politikası tedbirleri alınmadan, kara parayla ve terörizmin finansmanıyla ciddi bir şekilde mücadele etmeden ülkemize yatırımcı çekmemiz mümkün değil. Onun için buradan ifade ediyoruz. Bütün bakanlıkların, Maliye Bakanlığı başta olmak üzere konunun üstüne hassasiyetle ve kararlılıkla gitmeleri gerekir diyorum. Saygıyla selamlıyorum.